Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Socios uygulamasından bahsedeceğim. Bu uygulamada hem para kazanıp hem de uygulamanın içindeki bazı özellikler sayesinde keyifli vakit geçirebiliyoruz. Hemen uygulamamızı açalım. Arkadaşlar uygulamaya yaklaşık 20'den fazla kulüp sponsor, yani uygulama aslında kulüplere sponsor. Tabi uygulamaya kayıt olmanız gerekli arkadaşlar. Çok basit bir kayıt olma işlemleri var zaten. İşte uygulamaya kaydımızı gerçekleştirdikten sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi. Gördüğünüz gibi burada oyunlar ve ödüller var. Sonra burada avantajlar var. Yani tuttuğunuz takımın formasını ucuza alabiliyorsunuz buradan. Sonra arkadaşlar atıyorum soyunma odası var gördüğünüz gibi burada. Tuttuğunuz takımın soyunma odasının içeriğini, hangi renk olsun, amblem olsun mu olmasın mı, onlara oy vererek onları belirleyebiliyorsunuz. İşte kategoriler var: futbol, oyun, basketbol, işte MMA falan, yakında bunlara da gelecek arkadaşlar. Yani Chz tokeni Socios'la zaten birlikte çalışıyorlar. Bu 2021 senesinde çok fazla kulüple arkadaşlar anlaşma sağlayacak, yakında Fenerbahçe'nin geleceği de söyleniyor. Onun için uygulamayı indirip hem kendi tokenlerini kazanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Hem de fan tokeni dediğimiz tokenlerden kazanıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamadan peki nasıl para kazanacağız? Gördüğünüz gibi şurada avla kısmı var arkadaşlar. Avla kısmına tıklıyoruz. Burada fan tokeni avla kısmı var yine aynı şekilde. Buraya günlük av yazıyor görüyorsunuz. Oraya tıklıyoruz. Burada konumumuzu belirledi arkadaşlar. Burada mesela birine tıkladığımızda ya bize kendi tokeni, uygulamanın kendi tokeni, ya Chz tokeni ya da Atletico Madrid tokeni verecek gördüğünüz gibi. Ya ben bugün yaptığım için 15 saati var. Sonra mesela üsttekine tıklıyorum. Burada Juventus tokeni veriyor arkadaşlar. Burada sayı az olabilir. Mesela 508 tane Juventus tokeni toplanabilir kalmış. Ama arkadaşlar yani hiç pes etmeden devam etmeniz gerekiyor. Daha bugün 2 tane token çıktı. Onu da hemen burada cüzdan bölümünden kanıtını göstereyim ben size. İşlemler diyorum buradan. Taraftar token işlemleri. Bugün avlanan tokenleri görüyorsunuz arkadaşlar. Saat 14.35'te Galatasaray tokeni, 14.36'da da OG tokeni kazanmışım. Hemen değerlerine bakalım. Ana sayfaya giriyorum. Token takasa tıklıyorum.
Buradan atıyorum OG token nerede? Bakın Galatasaray tokeni arkadaşlar 167 CHS. Onun da değeri 4.20 euro arkadaşlar. OG tokenine bakalım. OG token de yükselmiş. 4.92 euro arkadaşlar. İşte bugün ikisini avladım arkadaşlar ben. Sonrasında bunları dönüştürdüm CHZ'ye ve bekliyorlar burada. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da Formula 1'in tokeni var. Bu da yakında satışa sunulacak. O yüzden ben iki tane aldım. Bekletiyorum değerlenir diye. Gördüğünüz gibi şu an hesabımda burada 9.52 euro. Burada da 10.01 euro var. Yaklaşık 20 euro. Öncesinde de arkadaşlar çekim yaptığımı kanıtlayayım ben size. Cüzdan bölümünden işlemlere tıklıyorum. Şurada gördüğünüz gibi geçmiş var. Oraya tıklıyorum. İşlem geçmişi. Burada aldığım Trabzon tokenlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları neden alıyorum? Çünkü çıkış yapabilmek için. En az 5 tane token olması lazım. Fan tokeni olması lazım çıkış yapabilmemiz için ve CHZ ile çıkış yapabiliyorsak da 5000 CHZ ile çıkış yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 64.45'ten ben Trabzon tokeni almışım. Hatta 6 tane. 6 tane çıkış yapmışım. Buradan da 5 tane. 11 Trabzon tokeni. İsterseniz şu an hesaplayabilirsiniz. Ben başlığa yazmışımdır büyük ihtimal ne kadar para kazandığımı bu uygulamadan. Burada da zaten yaklaşık bir 20 euro da burada var. O da euro ne kadar ki şu an? 8 euro, 8 TL olsa 8 kere 2 16, 160 TL zaten burada var arkadaşlar. Yani uygulamadan para kazanabilirsiniz. Eğlenceli vakit geçireceğiniz kısımlarda böyle tuttuğunuz takımın soyunma odasını mesela siz belirliyor olmanız. Bazen yarışmalar oluyor arkadaşlar. Hani oyunculara ceza verebiliyorsunuz. Hani atıyorum bir kaşık dolusu wasabi yesinler tarzında böyle güzel bir şekilde oylamalarda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı indirin arkadaşlar. Ben açıklama kısmına davet linkini koyarım arkadaşlar. Uygulamayı indirip kazanmaya başlayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.